Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, bugün Bakara suresinin otuz üçüncü dersini işlemek suretiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Bugün Bismillah iki yüz dördüncü ayetten iki yüz onuncu ayete kadar işleyeceğiz. Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizleri eylesin. Allahümme amin. Biz geçen dersimizde dedik ki dört sınıf insandan Allah Celle Celaluhu burada bahsediyor. Biz iki sınıf insandan bahsettik, iki kaldı. Ve bu iki sınıf insan hangileridir? فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Ya Rabbi sadece dünyada bize nimetler ver, rızık ver. Bunlar kimlerdir? İnanmayanlardır. Kafirlerdir. Beraber çalıştığımız bazı insanlar var. Ne diyorlar? Cennet cehennem yok ki. Dedim ki ona, ya varsa? Var, yüzde yüz var. İman ediyoruz ama adam anlamıyor ya. Anlayacağı dilden gelmek lazım. Ya varsa dedim. Gülmeye başladı. Gül, gül. Allah diyor ya, فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا. Az gülsünler bakalım. Gül bakalım. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Az gülsünler bakalım. İnanmayın. Gülün bakalım. Ama ahirette yaptıklarından ötürü çok ağlayacaklardır Allah diyor. Yok ki cennet cehennem diyor. Bu bir takım insan. İkincisi, وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Ya Rabbi hem dünyada hem ahirette bize iyilik ver ve cehennem azabından bizi koru ya Rabbi derler. Kim bunlar? Hakkıyla Allah'a tevekkül eden müminlerdir. Bizleriz inşallah. Bu iki sınıf insanı aldık. Şimdi üçüncü sınıf insana geldik. Evet. وَمِنَ النَّاسِ, öyle insanlardan vardır ki, vardır ki diyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatında söylemiş olduğu sözler hoşuna gider. وَيُشْهِدُ اللّٰهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ. Evet. Bu üçüncü sınıf insan.
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatında sözleri hoşuna giden insanlar vardır ey Resulüm. Ve bu ayet Ahnes bin Şureyk hakkında inmiştir. Geliyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında, yani her ne kadar bu ayet ferdi olarak inmişse o kişi, bu geneldir bu ayet. Geliyor, e, Müslüman olduğu görünüyor Allah Resulü'nün huzurunda ve çok güzel sözler söylüyor. Övüyorlar aleyhissalatü vesselam'ı. Münafık ya. Münafıkların adeti böyle. Ondan dolayı fi'd-derkil esfeli minen nar, cehennemin en alt tabakasında olacaklar münafıklar. Zahiren Müslüman ama batinen yani münafıktır. İnanmıyor. İşte bu Ahnes bin Şureyk geliyorlar. Geliyor Allah'ın Resulü huzuruna, methediyor, methediyor ve ondan sonra çıktığı zaman ekinleri tahrip ediyor, hayvanları öldürüyor. Müslümanların hayvanlarını. İşte Allah Tebareke ve Teala bu ayeti indiriyor. İşte ve izâ tevellâ. Bakınız oradan ayrılıp gidince diyor. Bakınız. Sa'a fîhâ yufside fîhâ el-harse ve'n-nesl. Bu ayet Ahnes bin Şureyk hakkında inmiştir. İşte burada bu adamın konuşması tatlıdır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hoşuna gitmiştir. Ama derdi fesat çıkarmak, bozgunculuk yapmak. İki yüzlüdür bu adam. Ve yüşhidullah ala ma fi kalbihi. Şu kalbimi bilen Allah'a yemin olsun ki ey Allah'ın Resulü ben doğru söylüyorum ya Resulullah diyor. Evet. Ve yüşhidullah. Allah şahitlik tutuyor. Vallahi billahi. Münafıklar öyle ya. Yemin ederler. Ve huve aledul hisam. Ama o ne yaman düşmandır Allah diyor. Ne yaman düşmandır. Ya Muhammed, bunlar seni aldatmasın. Münafıkların alametleri bunlardır. Yalan söylerler. Çünkü münafıkların alametlerinden birisi yalan söylemektir. Ve ikincisi emanete ihanet etmektir. İzâ haddese kezeb ve izâ e'temene khân nedir? Ve izâ vaade ahlaf. La ilahe illallah. Ve yuhlikul harse ve nesl. Ürünleri ve faydalı olan ne varsa hepsini yerle bir eder. İşte Müslümanların işte o ekinlerini taruman etti, hayvanları öldürdü, zehirledi. Bu Ahnes bin Şureyk. Bu ayet onun hakkında öldü. Ve nesl aynı zamanda neslimizi bozar. Sadece onlar değil, günümüzde mesela böyle işte e, neslimizi bozmuyorlar mı? Değil mi?
Şu an neslimiz bozuk vaziyette. Mesela şu an git sor, hacı adam de ki şeriat gelsin mi? Yok der. İstisna olur ama inanın yani birçok kişi çıkar. Hayır diyor, şeriat gel gelmesin. Niçin? E şeriat işte kol kesme, kelle kesme, şudur budur. Dinini bilmiyor ki. E bu adamları, bu nesli bozan kimdir? Bunlardır. Yöneticilerdir. Ve izâ tevellâ sa'a, sırtını çevir, e, çevirip gittiği zaman veyahut da işin başına geçtiği zaman, her iki manada sahihtir. Sırtını çevirip gittiği zaman veyahut da bir işin başına geçtiği zaman tevellâ yufside fîhâ ve yuhlikel harse ve nesl. Ekinleri tahrip eder. Müslümanlara ne yararlı varsa onları bozar, bozgunculuk yapar ve başa geldiği zaman nesli bozar Allah diyor. La ilahe